Merhaba Oksijenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yapay zeka ve sanat. Ayrıca tüm beni izleyen oksijenlere teşekkür etmek istiyorum. Beni izlediğiniz için, yorum bıraktığınız için çok teşekkür ederim. Sanat dediğinde aklımıza insan geliyor. Sanatı sadece insanların yapabileceğini varsayıyoruz. Fakat bir maymuna boyamayı öğretebilirsiniz. Daha sonra bu çalışmaları da satabilirsiniz. Bu gelişmenin aynısını robotlarla da yapabiliriz. Bir bilgisayar ve robot yardımıyla sanat yapılırsa yine de sanattır. Örnek verecek olursam bu dört kollu bir robot ve kendi yazdığı şarkılarla marimbada çalıyor. Bu çalışmanın araştırmacısı ise Mason, Mason Breton'dır. Robotun adı Simon. Bu robot kariyerinde bir besteci olarak insan yapımı müzik dinleyerek başladı. Breton'un yaptığı şey Mozart'tan tut Lady Gaga'ya kadar ortalama dört buçuk binden fazla şarkıyı robota yüklemesiydi.
There may be music or a star into your mind. I clear this magic rules.
İkinci aşaması ise akor ilerlemeleri üzerine bir yükleme yapmış olması. Uzun yıllar sonra Simon daha kullanışlı hale geldi ve daha iyi hale geldi. Kendi müzik parçasını yazmayı bile başardı. Breton'un sadece yaptığı ilk notaları teslim etmekti. Bu şekilde Simon, müziğin nasıl ses çıkardığını ve içinde yüklenen milyonlarca insan tarafından bestelenen parçalardan yaratılan derin sinir ağları aracılığıyla müzik üretmeye başladı. İzlemesi çok eğlenceli ve herhangi bir makine değil, hatta diğer müzisyenlerle ve grupla etkileşime bile giriyor. Breton'a göre bir robot müzik yaratmak için ilk kez derin öğrenmeyi kullanıyor. Kısaca özetlersek, robotların bir görevi programlamadan yapabilmesi mümkün değil. Bu yöntem derin sinir ağı olarak da adlandırılan bir sinir ağıyla gerçekleşiyor. Bu robotlar deneyimlerinden bile öğrenebiliyorlar ve böylece birçok görevi üstlenebilir. Bu şekilde giderek görevini daha iyi hale getirebiliyorlar. Bu yöntem aynı zamanda derin öğrenme olarak da adlandırılır. Kesin olan bir şey var. Eğer insanlar olmasaydı robot tüm bunları yapamazdı. Çünkü robotların müzik parçalarında Simon'un dinlediği bestecilerin ve sanatçılardan esinlenmiştir. Ancak robotu intihal yaptığını yakalayamazsınız. Çünkü kelimenin tam anlamıyla belirli bir müzik parçasını veya şarkısıyla kıyaslayamazsınız.
Sanat yapmak için robotların ve bilgisayarların kullanılması bu nedenle yeni değil. Photoshop ve Illustrator gibi yazılımlar sayesinde görsel sanatçıların artık boya ve tuval ihtiyacına kalmadığı kesin. Tek ihtiyaçları olan bir bilgisayardır. Sanat yapmak için robotların, bilgisayarların ve yapay zekanın kullanılması şaşırtıcı olmamalı. Bu gelişme günümüzün görsel sanatçısı stüdyosunda yoğun bir şekilde çalışan ya da fırça ile ilham perisi ile boş bir tuvala fırça vuruşlarından çok uzakta olan bir sanat şekli ile çalışma imkanına sahip olduğunu diyebiliriz. İnsanların bilgisayarla yapılmış bir yaratımı gerçekleştirmesi halen mümkündür. Bunu nasıl yapıyorlar? Bu e, yapay zeka yüzlerce bilim kurgu T V ve film senaryolarıyla besleniyor. Belki de şu anda şok oldunuz. Bu yaşadığımız teknolojik dönüşüm gerçekten sadece bir başlangıç. Ve Dataizm ve Din adlı videomu izlediyseniz orada da sorduğum soru burada karşımıza tekrar çıkıyor. Ya insan? İnsan ne olacak? Oksijenlerim, bu soruyu devamlı düşünürseniz bu şekilde gelişmeyi yakından takip edebilirsiniz. Gelelim Yona'ya. Diyeceksiniz Yona da kim? Yona, İngiliz, İranlı müzisyen Ash Koşa tarafından yaratılan ilk robot popstarı. Müzisyenin kendi şarkı sözlerini, akorlarını ve melodilerini yazmasında yardımcı olan bir robottur. Robotun ürettiği müzik karmaşık, duygu katmanlar olan bir yapay zeka ile çalışan bir robot.
I never felt alone. You never said a word. I fell from my throne. You didn't want me there. You didn't want me near. You didn't want me there. I never heard you say, if every life I live is the same without you.
Farklı disiplinlerle çalışan sanatçı Koşa'yla birlikte performans sergiliyor. Yapay zekanın ve yaratıcılığın gelişimi ve gelecekte sanal bir popstar için daha neler yapabileceğini merak etmeye başladım bile. Ya siz? Yona iki bin on dokuzda Montreal'deki Butik Festivali'nde sahne bile almıştı.
Yani günümüzün yapay zekası bir senaryo, müzik, şiir, resim, şaka, öykü bile yapabilen bir suni zeka. Aslında yapay zeka yeni sanatçılar veya üst düzey sanatçılar da diyebiliriz mi? Acaba gelecekte tersi bir yapay zekanın yardımcıları biz mi olacağız? Çünkü şimdi bizim yüklediğimiz bilgilerle besleniyorlar. Ya yüklediğimiz bilgileri toparlayıp kendilerine bu bilgilerle yeni bilgi üretebilirlerse? Kesinlikle bu şu an oluyor ama daha başlangıç aşamasında diyebilirim. Şu anda yapay zeka kullandığımızda size hitap eden az önce saydığım sanat türleri hakkında sizinle birebir konuşabilecek ve sohbet edebilecek bir sohbet robotu bile var. Tabii ki ben şahsıma henüz kalitesiyle ilgili yorum yapmak istemiyorum ve halk arasında hareket etme ve dokunma yeteneği içinde soru işareti koyuyorum. Ama sormanız gereken soru şu: bunu sadece sanat için mi yapıyoruz yoksa bunda gerçekten daha büyük bir değer mi var? Günümüzde yapay zeka tarafından veya yapay zeka yardımıyla üretilen dijital sanat yavaş yavaş değerli bir koleksiyoncu ögesi haline gelebilir. Ve değerli derken sadece dolar cinsinden ifade edilmekle kalmayıp aynı zamanda mutlaka sahip olunması gereken koleksiyonlar olarak ifade ediyorum. Örneğin Edmond Bellamy'nin Portresi adlı tablo. Bu üç Fransız öğrenci tarafından algoritma yüklü makine öğrenimli yapılan bir çalışma. Algoritmayı geniş bir tarihsel portre koleksiyonuyla çalıştırdılar. Ardından program kendi sanat eserini yaratmaya başladı. Bu dijital sanat eseri Christie's tarafından satıldı. Dikkat çekici olan şey, Christie'nin sanat eserinin on bin dolardan fazla getiri beklememesidir. Ancak sonunda portre dört yüz otuz iki bin beş yüze satıldı diyebilirim. Kullanılan algoritmanın bir kısmıyla imzalanan çerçeveli Portrait of Edmond Bellamy'nin sahibi kim olduğu bilinmiyor. Karşılığında vermek isteyeceği kadar değerli olduğunun bir başka kanıtıdır.
Bu şu demektir. Bu değer aynı zamanda Edmond Bellamy'nin yapay zeka tarafından yapılan yeni portresi için de geçerlidir. Aslında bu sanat değerli oluşumu tüm sanat için geçerli. Sizce de doğru değil mi? Günümüzün sanatçıları yeni teknolojiye isyan etmemeli, onu merakla keşfetmeli ve sonra kendileri yapmaya çalışmalıdır. Geleneksel çalışma ve yeni teknoloji mükemmel bir şekilde birleştirilebilir. Bunun için sadece zihin açıklığına ihtiyacınız var. Bu şekilde sanattaki banalı aşmak ve ona bir yer vermek açısından çok kullanımlı bir teknik diyebilirim. Yaratıcı sektöründe yapay zeka kullanımıyla ilgileniyorsanız sizlere ilginç bir kitap önerebilirim. Bunun için önce bir şeyler yapmalısınız. Aşağıdaki e-posta adresime bu kitapla neden ilgilendiğinizi yazarsanız size cevap olarak kitabın ismini açıklayacağım. Düşünebilen ve araştırma ruhunu koruyan ve geliştirmekte olan oksijenlere sesleniyorum. Videolarımı her pazar günü saat sekiz itibariyle kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Oksijenlerim benim.